Sen de söyle. Ben söylemeyi bilmiyorum.
Hadi söyle. Hadi.
Ya sonra.
Onlar.
Tamam ama sen söyleyeceksin ki onlar söylesin sana.
Hadi beraber tamam.
He sonra biz de halay çekek hadi.
Hadi sen başla, ben de söyleyeceğim.
Guli, guli, mordime. Nasıldı?
Sen söyle söyle.
Hey, söylemedi. Tamam.
Öğretmenim e, dede bir tane bir tane daha söyleyebilir miyim?
Ha. Tamam söyleyin.
Hangisi söyleyeceğim? Ee, Erik Dalı'nı. O zaman o halay olmaz ki.
Ha.
O zaman Halay ya.
Hangisi? Hani sen
Tepeyi.
Erik Dalı, Erik Dalı.
sen hangisi?
Böyle oynayalım.
Tamam. Tamam öyle oynayın. Karşılıklı hadi bakayım. Karşılıklı.
Aa, karşılıklı.
Ha.
Hep beraber, hep beraber gel.
Ben böyle olayım.
Ha mendili ver bana. Ver bana. Evet karşılıklı. Bir, iki, üç.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın koşmaya gelmez, haydi basmaya gelmez.
Basmaya basmaya gelmez.
Eller oynasın, diller diller kaynasın diller.
Diller, diller kaynasın diller.
O dilleri yemesinler.
Yemesinler. Ali gel.
O dilleri
Lan Ali gel.
Gel.
yemesinler.
Gel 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 gel.
Ankara'nın zumbaranı, senden Ankaralı, Ankaralı,
Evet. Bir arkadaş daha geldi.
Ankaralı.
Oynayın beraber.
zumbaranı, ben sizlerin Ankara'nı.
Halis'le de oynayın. Evet başlayın.
Bitti ki.
Bu kadar mı?
Baran, Baran. Neydi, ben bir tane unuttum ama.
Bitti mi?
Neydi?
Bir dakika. Sen şarkı biliyor musun? Biliyorsan söyle. Bilmiyorum. Tamam.
Oğlum sen bir tane söyledin, onu söyle işte.
Heh.
Bilmem neyi söyledim.
Tamam. Canın istiyorsa söyle. Baş. Tamam. Şarkı isteyen var mı başka? Peki geçin, geçin şuraya resim çekeceğim. Hep beraber. Sen de Halis.
Sonra bakalım.
Tabii tabii ben size göndereceğim. Hadi bakarız. Şuraya geçin şuraya.
Peki bak, fotoğrafa bakacaksınız.
Tek yere.
Tamam.
Buraya bakacaksınız, tamam mı?
Tamam tamam. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Teşekkür ederim. Sağ ol.